Ümit Hocam, sizden öğrendiklerim bana şöyle bir, bende şöyle bir duygu oluşturdu. Şu an sizin önderliğinizi yaptığınız bu oluşum eğitimde bir markalaşma çabası içerisinde ama sadece Türkiye'de değil, bir dünyada markalaşma çabası içerisinde gördüğüm kadarıyla.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani
Başlattık zaten yurt dışı çalışma.
ülkemizden bir eğitim markası çıkabilir gibi hissettim ben.
İsteğimiz, niyetimiz, uğraşımız o. Çünkü şu anda yani tabiri caizse Türkiye operasyonunda artık bütün birimler adına kalite çok ciddi oturmuş durumda. Yani sadece büyüyoruz ve büyümeyi de çok doğru yönetiyoruz. Çünkü o büyümenin dinamiklerini de biliyoruz ve ona göre de çok doğru insanlarla yol arkadaşlığı yapıyoruz ve hani bu da nasip mi diyeyim, çok kıymetli, hem çok iyi niyetli, hem çok kabiliyetli, hem çok tecrübeli arkadaşlar sisteme dahil oldular. Sadece öğretmenlik aşaması değil, yöneticilik aşamasında da. Bu anlamda Türkiye operasyonunda zaten çok iyiyiz ve büyütmeye devam ediyoruz. O anlamda gözümüzü yurt dışına dikmiş durumdayız ve bizim de dileğimiz Türkiye'den bir eğitim markası çıkması ve bununla ilgili araştırmalar yapıyoruz. Şu an için yine yani bir önde gelen ülkelerden birinde kontaklarımız da oldu, toplantılarımızı da yaptık. Yakında orada da çalışmalara başlayacağız. İnşallah bunların güzel haberlerini de veririz.
Yani yurt dışı sayfası açılıyor diyorsunuz.
Açılıyor. Tabii ki açtık zaten şu an toplantılar.
Peki bir hedefiniz var mı? Şu kadar ülkeye açılmak gibi böyle bir düşünceniz.
Yani şöyle söyleyeyim, öyle bir yo erken birden ziyade biz şöyle çalışıyoruz.
Yani erken mi bu? Bu soru.
Elimizden geleni, elimizden geldiği maksimumuyla hem de keyifle fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir sayı tabii ki şu an için kafamda yok. Sadece yani bir Türkiye adına bir yani 20 bin, sonrasında 50 bin öğrenciye ulaşmak, bu hizmeti vermiş olmak, bu değeri katmış olmak tabii ki benim şahsi hedefim. Bu arada hani o anlamda kendi basamaklarım var, hedef basamaklarım.
Bana az geldi bu. 20 bin, 50 bin bilmiyorum nasıl olur ama bence Türkiye'de tüm öğrencilerin matematik röntgenine ihtiyacı var.
Evet, yani bunu yapabilirsek
Yani bir şekilde bu öğrencilerin hepsine dokunma gerekebilir, dokunmanız gerekebilir. Bu sizin için bir sorumluluk diye düşünüyorum.
doğru. Şöyle, şu anki sistemde aslında birebir bu bizim şu anki verdiğimiz sistemle ilgili bir hizmet alamayacak maddi durumda olan ailelerle alakalı da farklı yazılım çözümleri üzerinde duruyoruz. Şu an onların da son aşamasına gelindi. O anlamda tabii ki mümkünse bütün öğrencilere dokunmak ve bu faydayı katmak istiyoruz.
Ancak benim kastettiğim nedir? Bahsettiğim 10 bin, 20 bin, 50 binli sayılar ailelere bizzat dokunabildiğimiz, bizim bu bahsettiğimiz yanlışa müsamahalı olmak, insanın öğrenme sürecinin nasıl olduğu, kendini bulabilmek, özgüvenlerini oturtabilmek adına bu sayılarda öğrencilere ulaşabildiğimizde ve ailelerin de öğretmenlerin bakışını çevirip de bu sayılarda öğretmen ve ailelerde bu istediğimiz bilinci oluşturabildiğimizde Türkiye adına çok ciddi bir dönüşüm yapmış olacağız. Aslında şu an onu yapıyoruz. Şu an bizim eğitimimizden geçmiş olan her öğretmen aslında bu bilgilerle donanıyor ve etrafındaki öğretmenlere de bunları aslında bakın böyle olması lazım anlatıyordur mutlaka. Ve kendi daha önceden devam ediyor olduğu öğrencileri varsa onlardaki farklar zaten o öğrenciler ifade ediyorlar hocam değişmişsiniz diye. Bu faydayı aslında biz yani şu anda matematik röntgeni öğretmen tarafında da müthiş bir bilinçli bir öğretmen eğitimiyle aslında çok güzel faydalar katıyor ve bir şeyleri değiştiriyor. Yine öğrenci tarafında ve aile tarafında da yaptığı çalışmalarla öğrencilerde özgüvenli öğrenciler yetiştirerek aslında onların hayatta da istediklerini başarabilecekleri bir özgüveni, doğru yöntem ve yeteri kadar emekle başarabilecekleri bir özgüveni onlara pompalıyor. Ve ailelere de yine bir çocuklarıyla ilgili çok güzel bilinçler yapıyor. Bunu zaten yapıyor. Bu sayı, birebir dokunduğumuz sayı ciddi seviyelere geldiğinde bambaşka bir dönüşüm olacak. Yurt dışında da yurt dışı ile alakalı isteğimiz de Türkiye'den bir eğitim markası, hani Türkiye'den bir marka çıkmış olma rüzgarında bizim de bir eğitim markası çıkarmış olmayla katkı sağlamamız. Çünkü şu an işleyen, müthiş bir şekilde sisteme oturttuğumuz bir durum var, bir yapı var. Bunda çok rahat matematik tüm dünyada ortak bir dil olduğu için ve temel matematik her yerde eksikliği hissedilen bir şey olduğu için böyle bir katkı düşüncemiz var. Eğer bu olursa tabii nerelere gider bilmiyorum. Hani sadece bir sonraki adımı çok güzel yapmanın peşindeyiz. Hedeflerimiz var ama dünya çapı deyince bu tabii büyük bir arena. Umarım gerçekten onlarca ülkede belki kullanılan, binlerce değil milyonlarca öğrencinin kullandığı ve Türkiye'den çıkmış bir marka olma anlamında hem ülkemize de prestij olarak çok güzel şeyler katan hem de hem Türk öğrencilerin hem de dünya insanlarına katmak istediğimiz bu güzel duyguları, özgüven kazancını ve hayatla ilgili ne yapabilecekleriyle ilgili kendilerine katacağımız bu güzel bilgileri katacağımız bir platform olur umarım. Yani bakalım neler gösterecek. Sadece şunu söyleyebilirim. Çok hızlı ilerliyoruz. Çok hızlı büyüyoruz ve bunda ekibimizin çok büyük katkısı var. Yani tabii ki gösterdiğimiz vizyonun yönetim olarak bizim gösterdiğimiz vizyonun ve hedeflerin katkısı var da onların buna adapte olması ve belki bizi bile aşacak yeniliklere imza atmaları ekibin muhteşem şeyler ortaya koyuyor. Hani ben doğru ekiple çalışmanın ve doğru ekibin nasip olmasının çok büyük bir nasip olduğunu düşünüyorum. Çünkü ona istediğiniz kadar uğraşın olmayabilir. O anlamda çok güzel şeyler olacak görünüyor bizim adımıza.
Bu yolda size başarılar diliyorum. Tabii burada bu aşamada öğrenci ve velilere de tavsiyeleriniz olsa gerek. Yani şimdi gördüğümüz kadarıyla öğrenci için matematik ya da bir aile için matematik röntgeni sadece matematikten ibaret değil.
Evet. Değil.
Çok farklı katkıları da söz konusu.
Başladıktan sonra değil tabii ki. Tabii ki.
Bu çerçeveden bakarak bir anne baba, bir ebeveyn ne yapmalı? Matematik sorunu çözmek istiyorsa ne yapabilir? Siz neler tavsiye edersiniz?
Ben dikkat çekme adına bu soruyu şöyle değiştirerek kendime soruyorum. Bir ebeveyn ne yapmamalı? Yani çünkü aslında davranış modeli olarak sözüm yapmayanların dışında diyeyim ama öyle yanlışlar ve öyle zedelemeler yapıyor ki bir ebeveyn ve öğretmenler de hakeza. Onları yapmadığımızda insanın doğasında zaten merak etmek, keşfetmek var. Ve ilkokul gibi, ortaokul gibi onaylanma ihtiyacının yüksek olduğu bir çağda, yani matematiğin neye yaradığını henüz anlatamadığımız, umarım onu da öğrencilerin anlayabileceği bir şekilde keşfederiz. Bununla ilgili de niyetimiz de var. Henüz anlamadığı ve tamamen annesinin, babasının, öğretmeninin onayına baktığı ve onların kendisi başarılı olduğunda veya yüksek net yaptığında onaylamasından dolayı ders çalışılan bir yaş grubunda yapılan yanlışlarla ilgili bu niye yanlış, şunu niye yapamadın tarzındaki ifadelerin ne kadar çocukları zedelediğini anlatamam. Yani hatta bazıları gerçekten o kadar zedelenmiş oluyor ki yapabilme duygusunu yaşatmanıza rağmen hala çekinerek bakıyor. Yani o tür öğrencileri gördüğümde çok üzülüyorum ve anne baba aslında ne yaptığının farkında olsa muhtemelen günlerce ağlar. Onun için ne yapmalıdan ziyade ne yapmamalı, öğrenciyi yargılamamalı, tedirgin etmemeli, kızmamalı yapmadığından dolayı. Bakın bir öğrenciye gerekli önem, üzerine düşen vazifeyi yapmadığı için kızılabilir ki kızmak yine yanlış. Kızmak değil. Burada doğru hamleler vardır. Onun ev adına yapması gerekenlerle ilgili bunlar ayrı bir süreç, pedagojik süreçler. Bir kere ailelerin öğrencinin yanlış yaptığından dolayı kızma süreci onları çok ciddi baltalıyor. Yani ben şunu görüyorum Türkiye adına matematikte. Matematik öğrencilerin özgüvenlerini çok ciddi düşüren bir şey. Türkiye'de yapamamak ve yapabilmek de müthiş yükselten bir şey. Ve biz bunu görüyoruz. Ve ben buna sevinemiyorum, üzülüyorum aslında. Neden? Ya bu kadar müthiş yükseltiyorsa matematik, aslında matematik normalde bu kadar yükseltmeyi hak eden bir şey değil. Matematik hayatta karşılaştığımız bir sürü şeyden biri. Evet, hayatın temelinde matematik var vesaire ama bunu yapamayabilir. Resmi müthiş olur, sporu müthiş olur, satışı müthiş olur, Ne bileyim el emeği müthiş olur. Anlatabiliyor muyum? Ama bu kadar yükseltebilmesi çok ciddi bir düşük olduğundan geliyor. O anlamda özgüven zedelemesinin önüne geçmeleri en önemli şey. Benim tavsiye edeceğim şey birincisi bilmedikleri bir şey ailelerin matematik. Onun için bir uzman yardımı, yani en azından bir analiz almaları. Çünkü temeli halledilmeyen öğrenci ileri konular yapamaz. Bütün öğrenciler için ve aileler için en azından bir matematik röntgeni analizi alıp durumu tespit etmelerini söylüyorum. Çünkü ölçemediğin şeyi düzeltemezsin. Ve bu temel eksiklikleri hallolmayınca diğer kısmın imkanı yok hallolmayacağını, patinaj yapacaklarını, istedikleri kadar kaynak alırlarsa alsın olmayacağını bilmeleri. Ve tabii burada öğrenciyle konuşmak, sohbet etmek, koç gibi anne baba olmak diye bazı yaklaşımlarım var. Bu arada buradan şunu da söyleyeyim. Matematik Röntgen'in Instagram adresinden ücretsiz veli seminerine dahil olmak istiyorum diyen bütün velilere biz belirli periyotlarda veli seminerleri yapıyoruz.
O zaman biz bütün velileri, ebeveyni matematik röntgenine davet ediyoruz.
Mesaj atabilirler. Evet. Evet.
Şimdilik yine kısa bir ara.
Hay hay.